İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Necef taşının faydaları ile özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Necef taşı doğal bir taş olup çeşitli renk tonları ve özellikleri ile bilinir. Necef taşının faydalarını, özelliklerini ve kullanım alanlarını detaylı bir şekilde açıklayacağım. Necef taşı bilinen diğer adı ile dağ kristali, İran'ın Necef şehrinde bulunan ve kristal kuvars taşları arasında en saf ve şeffaf olan türlerden biridir. Necef kentindeki yağmurların dolu tanelerinin içindeki sıvı oluklardan geçerek dağa doğru akması ve burada birikip donması sonucunda Necef taşının meydana geldiği düşünülmektedir. Peki Necef taşının özellikleri nelerdir? Kristal kuvars taşının şeffaf bir hali olup kuvars grubunda yer alır. Dalgalı görüntüsü içerisindeki karbondioksit veya su dolu boşluklardan kaynaklanır. Bu taşı diğer kristal kuvars türlerinden ayıran temel özellik bu baloncuklardır. Necef taşının genel özellikleri şöyledir. Spiritüel güçleri artıran ve pozitif enerji taşıyan Necef taşı aynı zamanda mucizevi taş olarak anılır. Dünya genelinde Amerika, Rusya, Madagaskar ve Brezilya gibi birçok yerde bulunur. Özel çatlakları dağlardan gelen su ve karbondioksitin izlerini taşır. Osmanlı döneminde yaygın olarak kullanılan bir taş olup özellikle padişahlar için tesbih yapımında tercih edilmiştir. Koç, akrep ve aslan burçları ile uyumlu olan Necef taşı bu burçlara özel enerjiler sunar. Necef taşının faydaları. Necef taşı güçlü bir pozitif enerji taşır ve ruhu şifalandırarak spiritüel güçleri artırır. Vücudu olumsuz enerjilerden temizler. Bulunduğu ortama denge ve uyum getirir. Zihni berraklaştırır. Yaratıcılığı ve ilhamı artırır. Meditatif çalışmalarda kullanıldığında derinleştirici etkisiyle bilgelik ve içsel anlayış sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu toksinlerden arındırıcı etkisi bulunur. Metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeyi kolaylaştırabilir. Kronik ağrılar ve kemik ağrılarına iyi geldiğine inanılır. Bedeni güçlendirir, dayanıklılığı artırır. Necef taşı nasıl temizlenir? Düzenli olarak temizlenmesi gereken bir taştır. Doğal taşlar enerjiyi çekip hapseder. Bu nedenle düzenli temizlik önemlidir. Temizleme yöntemleri ise şunlardır. Su ile temizleme. Necef taşını akarsu altında birkaç dakika yıkamak negatif enerjileri uzaklaştırarak taşın enerjisini yeniler. Ay ışığında arındırma. Taşı gece boyunca ay ışığında bırakmak negatif enerjilerden arınmasını sağlar.
Duman ile temizleme. Adaçayı ya da doğal tütünün dumanı ile taşı temizlemek hızlı ve etkili bir yöntemdir. Toprağa gömerek temizleme. Taşı toprağa gömmek negatif enerjilerden arındırarak nötralize olmasını sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.